Merhabalar. Bugün güzel bir bahar gününden dışarıdan sesleniyorum size. Bugünkü konumuz ön çapraz bağ yaralanmaları. Ön çapraz bağ uyluk kemiğimizle baldır kemiğimizi birbirine bağlayan yaklaşık 3 santim uzunluğunda, 1 santim genişliğinde bir bağ. Aslında küçücük bir bağ ama herkesin diline dolanan bir bağ, sürekli yaralandığı için. Peki ne işe yarıyor ön çapraz bağ? Neden ameliyat öneriyoruz hastalara? Biraz bundan bahsedeceğim. Aslında ön çapraz bağ sizin dizinizin öne kaymasını, uyluk kemiğinizin, baldır kemiğinizin önünde öne kaymasını engelleyen en önemli statik yapı. Ama bunun statik olması size bir şey ifade etmiyor. Asıl olarak sizin quadriceps kası dediğimiz uyluğun üst tarafındaki ana kas gövdemizi kontrol etmeye yarıyor. Ve bu sayede dizinizin öne kaymasını gerçek anlamda engelliyor. Bu engelleme sayesinde dizimiz yürüme sırasında, özellikle kontrolsüz hareketler sırasında bir harmoni içerisinde gidip geliyor. Her hareket sırasında dizimizin öne, arkaya bir yuvarlanma hareketi var. Bu yuvarlanma hareketi boyunca alttaki kıkırdakları, menisküsleri maalesef yaralayabiliyor. Bu yuvarlanmanın belirli bir harmoni içerisinde, belirli bir düzen içerisinde olması gerekiyor. Eğer ön çapraz bağınız güzel çalışmıyorsa, kopmuşsa veya elonge olmuşsa, yani sünmüşse, bu sünme sizin dizinizin düzgün hareketini bozuyor. Her harekette mikro sürtünme dediğimiz kıkırdakları, menisküslere yıpranmaya neden oluyor ve daha sonra da bu ileriki dönemlerde diz aşınmasına neden oluyor. Peki ön çapraz bağ bu işi nasıl yapıyor? Her gerildiğinde, sizin dizinizi her büktüğünüzde, dizinizi her açtığınızda bazı sinir uçlarının uyarılması sayesinde üstteki kası aktive ediyor ve tam zamanında, tam yerinde sizin dizinizin öne kaçmasını durduruyor. Zaten ön çapraz bağ yaralanması olan hastalarda neler görüyoruz? Özellikle böyle ilk olduğu zamanlarda genelde böyle halı sahada ani yön değiştirme, ani hareketler, dizin aşırı açılması veya yandan bir darbe alması sonucu oluşuyor. Böyle durumlarda acil sahada gördüğümüz şeyler dizin şişmesi, içeriye bir hematom dediğimiz kan birikmesi ve harekette kısıtlama. Ama daha sonraki dönemlerde özellikle hastalar dizinin boşaldığını söyler. Ne demek dizin boşalması? Yürüme esnasında ani bir şekilde dizin böyle öne doğru kayması. Bu kayma hareketiyle beraber tekrarlayan şişlikler, tekrarlayan menisküs, kıkırdak yaralanmaları olabiliyor. İkinci bir semptom aslında üstteki kas grubunun düzgün çalışmamasına bağlı bacakta incelme olması. Bu incelme ve bu kontrol kaybı sizin kontrolsüz hareketler sırasında, mesela arkadan birisi size seslendi, ani döndünüz, bir anda dizinizin dönüyor hissine neden oluyor. Merdiven inip çıkarken, özellikle böyle spor aktiviteleri sırasında ani yön değiştiren bir hareket yapacağınız zaman sizde bir yaralanma oluyor. Peki ne yapıyoruz ön çapraz bağ yaralanmalarında? Her ön çapraz bağ yaralanmasını ameliyat etmek gerekli mi? Herkes de gerekli mi? Bu tartışmalı bir konu ama son bilgiler ışığında 50 yaşının altında rekreasyonel olarak bile, yani günlük basit spor aktivitelerinde bulunacaksanız bile 50 yaşının altında herkese ön çapraz bağ yaralanması sonrasında ameliyat öneriliyor. Ama 50 yaşın üstünde ben artık spor yapmıyorum, yürüyüş dışında kontrolsüz bir hareket yapmıyorum, aktivitelerimi sınırladım diyorsanız ön çapraz bağ sonrası ameliyat olmak zorunda mısınız? Hayır, değilsiniz. 50 yaşın üzerinde gene böyle tenis oynuyorsanız, koşuyorsanız, işte maç yapıyorsanız, kendinizi hala genç hissediyorsanız diyeyim, Herhalde ön çapraz bağ yaralanmasından sonra tekrar bir ameliyat olmanızı önerebilirim. Peki nasıl ön çapraz bağ ameliyatı yapıyoruz? Ön çapraz bağ ameliyatı artık böyle küçük insizyonlardan yapılan, dizin içine kamerayla girdiğimiz, kalan ön çapraz bağ güdüğünü temizlediğimiz, dizimizin arka tarafında çok da kullanmadığımız, biraz yedek parça olarak tarifleyebileceğimiz, genelde hamstring tendonları kullanarak o tendonları alıp bağın içerisine transfer ediyoruz. Bağın yerine dizin içerisine transfer ediyoruz. Bu ön çapraz bağ yaralanması sonrasında standart tedavi yöntemi, standart ameliyat yöntemi. Yaklaşık bir saat sürüyor. Ameliyattan sonra neler var neler yok bunları hastalarla konuşuyoruz. Bu bir saatlik ameliyat sonrasında sizi neler bekliyor? Bu önemli. İlk bir ay belki bir koltuk değneği kullanmanız gerekecektir. Sadece ön çapraz bağ yaralanmalarından sonra hastalar genelde bir brace kullanmıyor. Bir koltuk değneğiyle diz kontrolünü sağlayıncaya kadar koltuk değneğini kullanarak devam ediyorlar. Hemen rehabilitasyon başlanıyor. Rehabilitasyonun ilk fazında hastalara özellikle ağrısını ve ödemini geçirecek egzersizler, bazı soğuk uygulamalar kullanılıyor. İlk 3-4 gün böyle geçtikten sonra diz hareket açıklığını mümkün olduğunca kazanmaya yönelik hareketler özellikle ilk 15-20 gün içerisinde hastalara başlanıyor. Dizin kontrolünü sağladıktan sonra ve hareket açıklığını tam sağladıktan sonra kaybettiğimiz quadriceps kas fonksiyonunu geri kazanıp bunun kalınlığını arttırmaya, yani quadriceps kasınızı güçlendirmeye yönelik çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalardan sonra da hastalar genelde 3. ay gibi düz koşulara başlıyor. 6. ayda topla beraber antrenmanlar, sahalara dönebiliyor olay. Ama gerçek anlamda bir spora dönüş yaklaşık 9 ayla 1 sene arasında sürüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.